Evet sevgili takipçilerim, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Oleomac Gsh 56 benzinli testeremizin tanıtımını ve çalıştırmasını size göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Daha fazla videoların devamı için videoların altına yorum yapabilirsiniz. Her takipçim için farklı video çekmeye çalışacağım. Elimizde böyle bir testeremiz var. Öncelikle bu testeremiz 3,5 beygir gücünde 34 diş, 3.8 34 diş zincir kullanmakta. Bir testere. Bu testeremizin bu tarafı, sağ tarafı benzin dolum yeri, sol tarafı yağ yeri. Burada zincir resmi var. Oil yazıyor zaten. Burada da petrol işareti var. Petrolcülerin pompa işareti var. Benzin yeri. Ve burası açma kapama. Elektriği açıp kapıyor. Burası jikle. Burası benzin pompası. Benzini karbüratöre depodan çekmesini sağlıyor bastıkça. Burası hava filtresinin olduğu yer. Bu hava filtresini temizleyeceksiniz. Bir nevi motorun ciğeri ya. Bu motorlar rahatlıkla, yani bir Stihl Husqvarna parası yerine bu motorları alıp kullanabilirsiniz. Rahatlıkla bir evin ihtiyacını görür. Yağına, benzinine dikkat ettiğiniz sürece bu motorlar bir evin ihtiyacını görür. Yani bu emsalde, bu büyüklükte bir Stihl 10-12 bin lira. Lakin bu motorları 4 4000 ile 5000 arasında alabilirsiniz. Bu da hava filtresi. Burası bujisi, karbüratörü. Yani bir evin ihtiyacını görür. Amatör kullananlar için birebir. Gidip ucuz bir şey alacağınıza Oleomac alın.
Yani Çin malından iyidir. Dandik bir üründen. Ha bazıları şimdi yorumda bu da Çin malı diye atlar. Öyle arkadaşlar da var. Çin olmayan bir şey yok. Bütün firmalar Çin'de yaptırıyor. Sadece ismini vuruyor. Ahmet, Mehmet ama bu herkes ismini de vursa herkesin bir kalite standartı var. Ona göre yaptırıyor. Olay bu. Bu tarafa doğru açık. Bu ısıtma jiklesini, karbüratör jiklesini ilk çalıştırmada ve soğuk havalarda bu tarafa çekeceksiniz. Bu emziğe de 4-5 sefer basacaksınız. Bu vaziyette elektrik açık. Bu çekili 4-5 sefer bastınız ve buraya benzin doldu bu emziğe. Sonra bu çekme ipini 4, 5, 6 sefer çekeceksiniz. Motor böyle tam çalışmaya yakın tırın sesini duyduktan sonra bu jikliği içeri kaktıracaksınız ve çalıştıracaksınız. Olay bu. Bu motor sıfır olduğu için ben benzin koyup da çalıştırmayacağım. Size diğer taraflarını göstereyim. Burası zincir kapağı. Pala kapağı. Burası fren. Zincir germesi burada. Adamlar yapmış. Üzerinde Oregon zincir ve Oregon pala ile geliyor. Amatör insanların, amatörlerin bir tık profesyoneli bu. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler.